Buyurun. Handan Hanım, bu ne sürpriz, hoş geldiniz.
Sizinle konuşmam gerekiyor Yılmaz. Tekrar görüşüyor olmaktan çok rahatsızım ama
Evet, rahatsızsanız zor bir durum.
birbirimizi iğneleyerek vakit kaybetmeyelim. Son gelişmelerden hiç memnun değilim. Kocamın ve kızımın güvenini kazanmış olabilirsiniz ama beni ikna etmeniz çok zor.
Kendi kendinize bir sorun yaratmışsınız. Bunun için yapabileceğim bir şey yok. Sizi ikna etmek istemiyorum. Hatta bu aklıma bile gelmedi.
Küstah olduğunuzu tahmin etmiştim.
Gerekirse evet Handan Hanım.
Şunu bilmenizi istiyorum. Bu kadar rahat at koşturamayacaksınız. En azından ben buna izin vermeyeceğim.
Yine küstah diyeceksiniz ama söylemeden edemeyeceğim. Sizden izin istemedim zaten.
Handan, ne yapıyorsun sen burada?
Ben sana gelmiştim de bu arada Yılmaz Bey'i bir tebrik edeyim dedim.
Gerçekten zahmet etmişsiniz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Az önce aklıma geldi. Bizim Ankara'da büyük bir arazimiz var. Belki pazar için işe yarayabilir. Bir incele istersen.
Tamam, hemen bakarım.
Sana ne ısmarlayayım?
Kahve olabilir.
Bence bu arsa bizim iş için çok uygun.
Öyle mi? Çok sevindim.
Tabii bir de gidip görmek lazım. Ama anlayan biri bakmalı. Filiz olabilir. Aslında bir de ben anlıyorum. Artık bu konuda uzman olduk.
Tamam o zaman. Nasıl uygunsa öyle yapalım.
Filiz bugün İzmir'e gitmeseydi başka bir program yapabilirdik.
Nasıl yani?
Önce birlikte İzmir'e giderdik. Oradan Ankara'ya. Bir kere de ikisine birden bakıp gelirdik.
Öyle yapın.
Ama Filiz'le birlikte Murat Bey gidiyor biliyorsunuz.
Bu değişmez bir şey değil ki canım. Murat'la Filiz'in bugünkü programı neydi? İzmir'e gidecekler biliyorum. Evet, tamam. Sen şimdi o bileti değiştir. Murat'ın yerine Yılmaz Bey gidecek. Tamam mı? İşte bu kadar. Sekreter her şeyi ayarlıyor. Zaten şoför Filiz'i alıp açık pazardan buraya gelecekmiş. Buradan da Murat'ı alıp havaalanına gideceklermiş.
Murat Bey'e ayıp olacak ama.
Ne ayıbı? Bu zaten angarya bir iş.
<laughs> Yarın dönüyorum anacığım. Tamam, varınca seni ararım. Herkese selam söyle.
Delireceğim ya. Bu herif bir gün elimde kalacak. Ne yaptı biliyor musunuz? Benim bileti değiştirip İzmir'e Filiz'le o gitti. Pardon ya, ben öyle daldım ama.
Meral'in yerinde kumar oynadım Murat. Ve çok büyük para kaybettim. Bu akşam ödeme sürem de doluyor.
Ne kadar çok.
Söylemesem daha iyi. Bugünlük sana bu kadar yeter.
Ama o kadar söyledim size. Çocuk oyunu sandınız bunu. Ayrıca bu olanların sorumlusu sensin Hakan.
Yok yok, boşuna yüklenme ona. Ben çocuk değilim. Kazı kadar adamım. Hem ben yalnız gittim oraya. Hakan yanımda olsa belki bana engel olurdu.
Nasıl çözümler düşündünüz? Ne yapacağız?
Her şeyi düşündük Murat. Geldiğimiz nokta tefeciler.
Bu kumardan daha beter bir durum.
Ama başka çare kalmadı. Bir tane tefeci bulduk. Konuşacağız bakalım.
Bu da aynı şeyi söylüyor Ömer. Para miktarı büyük. Bu kadar kısa zamanda toplayamam diyor.
Tefeciler bile bize yüz vermedi ya.
Bu kadın biraz daha bekleyemez mi kardeşim? Kim onun önüne bu kadar parayı bir anda koyabilir ki?
Evet Ömer. İstersen bu defa hep birlikte gidip konuşalım. Biz sana kefil olalım filan, ne bileyim bir şeyler yaparız.
Buna cesaretim yok artık. Zaten hayatta kabul etmez. Kapıda bekleyen adamları görseydiniz hepiniz anlardınız. Şuna baksana.
Efendim? Meral Hanım arıyor.
Çıktı mı söylesin.
Ömer Bey'in şirketten çıktığını söyle. Tamam.
Şimdi de cep telefonumdan arıyor.
Bırak çalsın, duymadım dersin.
Durum berbat Elif.
Anladım. Meral mi arıyor? Sinir kadın.
Evet, süre doldu. Artık Ömer Bey'e ulaşmak imkansız hale geldi tabii. Ama bizim için imkansız diye bir şey yoktur, değil mi Halis?
Arıyorum çocukları.
Ara.
Neredesiniz? İyi, orada bekleyin. Siz tekrar arayacağım. Bu gece işimiz olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.